Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ahmet'in yeni yaptığı eve inanılmaz bir ev yapacağım. Yani nasıl derseniz, şu şekilde arkamı dönersem şurada Ahmet'in yeni yaptığı evi görmüş bulunmaktasınız. Ahmet orada şu an bir şeyler yapıyor. Ahmet'in evi mesela burada ya arkadaşlar. Ahmet'in evine şöyle gireceğim, kapısından şu şekilde gireceğim. Sonra da bu halının içine güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Yani direkt arkadaşlar bildiğin oraya ev yapacağım yani evin altına kazacağım, böyle güzel bir ekosistem yapacağım. Ağaçlar dikeceğim, mükemmel bir ev yapacağım. Neyse o zaman arkadaşlar şöyle videomuza yavaştan başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Direkt girişte söylememin nedeni izlenmeler aşırı çok düştü arkadaşlar. Bu nedenden dolayı moralim bozuluyor biraz. Lütfen abone olup like atın. Bir tane aboneden ve like'den bir şey olmaz demeyin, çok şey olur. Bizi bir tane like eşittir daha fazla öne çıkarmaya olarak bize geri dönüyor arkadaşlar ve daha çok mutluluk ve motive olmuş oluyoruz.
Lan bu çatı katı niye böyle bomboş ya? Neyse buraya bir şeyler yaparım ben bir ay.
Ahmet orada boş boş konuşuyor. O zaman arkadaşlar şuradan hemen yaratıcı kolyemizi alabiliriz. Hemen fazla acıkmadan şuradaki düğmemize, şalterimize basıyoruz ve burası açılıyor. Evet biraz garip açılıyor. Garip yaptım ama yapacak bir şey yok. Buradan yaratıcı kolyemizi alıyoruz. Evet, yaratıcı kolyemizi aldık ve bu kolye sayesinde arkadaşlar yeni bir şey keşfettim arkadaşlar. F3 ve F4 tuşuna basılı tutunca buradan istediğimiz moda geçiş yapabiliyoruz. Buradan yaratıcılığa geçelim. Mesela gördüğünüz üzere yaratıcılığa geçtik. Sadece bu varken geçebiliyoruz. Daha fazla geçemiyoruz. Mesela Ahmet yanına şöyle gittik ya. Ahmet orada. Ahmet bana doğru kılıçla mı koşturuyor? Hemen F3 F4 basıyorum ve vurduğu zaman benim canım eksiliyor ve bu sayede benim kreatifte olmadığımı sanıyor. Evet. O zaman yavaştan Ahmet'in evine gidebiliriz.
Adem.
Ahmet nasılsın?
Ya hoş buldum da benim şu çatı katı çok boş kalmış ya. Gel beraber oraya bir yer yapalım.
Tamam olur olur da şu an çok yoruldum. Bir yemek var mı ya? Of.
Oo var var yemek var. Dur bir dakika bir dakika yemek var. Şunu bir öldüreyim.
Oh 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 oğlum.
O kaplumbağa kebabı.
Oğlum ayıp lan.
La kaplumbağa kebabı yapacaktım ya.
Ya ayıp lan. Kaplumbağa kebabı.
Et çıkmadı.
<laughs>
Evet dur dur ben sana yemek ayarlayacağım. Bekle bekle.
Ayarla ayarla, ben de şöyle bir dışarıda durayım ya. Ahmet hadi ya. O ne lan, kedi sesi geliyor. Aa kedi. Bir saniye, bu kediyi alacağım. Kediyi alacağım. Çok tatlılar. Tropikal balık yiyor muydu sen? Pis pisi. Gel buraya, gel gel gel. Ya tropikal balık sevmiyormuş. Somine verelim. Somon verelim, somon somon. Bunu yer misin? Oo. Kediye bak, çok iyi ya, gel gel. Gel lan. Aferin. Gel bakalım içeriye doğru.
Adem getirdim getirdim.
Artık burası senin evin.
Balık getirdim. Bir de kurabiye getirdim. Al bakayım kurabiyelerini.
Oh eyvallah eyvallah. Çok iyi.
Hepsini oh.
O bak kedi aldım senin evine. İstiyor musun?
Kedi mi? Oo kedi gel lan buraya. Gel tatlı şey seni ya.
Gel la gel gel kedicik gel he.
Oturt oturt onu. Oturt onu.
Gel bakalım seni bir yatağa çıkartalım ya, seni bir uyu ya.
Burada da kaplumbağa var.
<laughs> Sana bir yemek dağıtalım şöyle, yatakta da olmaz yemek ya. Al bakalım yemek yemek.
Burası yatak mı Adem?
Yatağa götürüyordum.
He.
Tamam. Şöyle yatağa doğru götüreyim, yemiştir yemeğini, ben verdim birkaç tane bunu.
Tamam.
Hatta al lan. Al lan yemek. Tamam. Lan!
Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum.
<chuckles> Bir dakika bunun yerine olsun.
Kaktüsün oraya yumrukladı ya. La bir dur lan. Vurma. Vurma çocuğuma benim.
Ya ben kedi istemiyorum lan.
Ya. Oğlum bak.
İstemiyorum ki.
Senin kafanı nükleer atayım. Oğlum bir dur lan dur. Lan dur, vuramazsın lan sen bana.
Geber lan. O.
Sen kimsin?
Tamam şaka yaptım ya.
Kedim ölecek, kedim ya, kedim ya.
Şaka yaptım. Ben ona balık veririm ya. Gel Canikom adı badem olsun.
Tamam gel gel. Gel. Acı badem olsun ismi. <laughs>
Acı badem. Acı Adem.
Gel bakayım koyayım seni şu şeyin. Ya lan sen geçersin ya. Allah Allah bu ev.
Ben bunu geçirtirim ya.
Nerede bu?
Oturt sen bunu.
Sen burada dur. Sen böyle uyu yat bir şeyler yap hadi bakalım.
Ben
Ahmet ya benim karnım acıktı. Bu yemeklerde yani yedim hepsini. Sen bir gitsene yemek falan topla. Bir de odun topla, odun lazım. Şu çatı katında bir şeyler yaparım.
Kurabiye sevmiyor musun?
Hayır git yemek topla.
Alerjin mi var lan senin?
Yemek evet yemek topla.
Tamam hadi gidiyorum. Ne toplayayım, ne yiyeceksin?
Tamam hadi. Ne topla? Vardının kalbini topla. Çok severim.
Ya bir git lan.
Aa!
Yenir mi oğlum o?
Yenir oğlum yenir yenir. Sen de geç lan şöyle.
Oğlum asıl Vardı'nın gözü çok tatlı oluyor ya. Böyle bir ısırıyorsun ağzında patlıyor.
Aa, getir işte getir getir.
Neyse hadi ben gideyim ya. Karnım acıktı. Vardın yiyeceğim.
Kedicik şu caniye bak ya. Oğlum seni yiyecekti bak kurtardım, dua et bana, tamam dua et. Arkadaşlar bu da cani çıktı ya, döveceğim. Tövbe estağfurullah, neyse uğraşmak istemiyorum bu Ahmet'le.
Aa, öldüm.
Ne oluyor lan?
Öldüm.
Git lan şuradan. Git getir bana yemek getir. Yemek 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 yemek. Açım açım para verin para.
Hadi öldüm öldüm.
Para. Hadi eşyalarını falan da.
Oh.
Neyse o zaman arkadaşlar hemen şu şekilde şuradan başlayalım.
Para mı?
Kıralım şöyle cam. Aha buldum buldum. Metalden mi yapsak? Yok ya bu gayet iyidir arkadaşlar. Buradan bu şekilde ineceğiz aşağıya doğru. Şunları da kıralım. Granitle çevireceğim burayı ya da demir blok yapayım ya. Demir blok daha iyidir. Ahmet burayı her türlü bir zamandan sonra anlayacaktır. O yüzden dikkatli olmam lazım. Baya baya dikkatli olmam lazım. Hadi bakalım şöyle aşağıya doğru kıralım. Şu kadar yeterli. Şöyle kırdık duvarları. Sanki başka bir medeniyete geçiyor gibi. Aslında arkadaşlar aşağıya büyük bir köy de mi yapsam ya? Bence olabilir de. Şu anlık şöyle bir o kadar uç fikirlere gerek yok. Gidelim şuraya bir tane halı falan koyalım. Tamam. Bunu direkt kırar geçeriz ya. Aynen. Şimdi şuradan seyirci moduna geçip aşağı doğru inelim. Oh be. Bu yaratıcılık kolyesinin özelliğini de keşfettiğim iyi oldu. Hadi bakalım şimdi. Şuradan bir tane merdiven alacağım arkadaşlar. Bakalım merdivenimiz varmış. Bu taraftan doğru yapmam lazım. Hoppala. Nasıl çok güzeldi ya. Neyse. Şöyle şu sonları da koyalım. Güzel. O zaman arkadaşlar ben şurayı tam olarak bir açayım. Etrafı açayım. Sonra da böyle bir değişik bir görüntü vereyim. Hadi görüşmek üzere. Geleceğim. Bye bye. Like atın. Like. Like. Abone. Evet arkadaşlar mükemmel bir yer yaptım. Şu şekilde sanki güneş var. Aa, burada bir şey eksik. Burada bir şey eksik. Güneş eksik. Güneş yapmamız lazım bize. Nerede benim şeyim? Nerede kardeş? Şuraya hemen bir tane güneş yapacağım. Ve arkadaşlar mükemmel bir tane yapay dünyamız oldu. Burası inanılmaz gözüküyor şu anda. Ama tek eksiğimiz Buradaki evler arkadaşlar. Buraya birkaç tane ev yapmayı düşünüyorum. Küreğimizi alalım. Şu şekilde şöyle bir yol çekeceğim. Kıralım şöyle, kıralım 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 kıralım. Buraya yol çekeceğim arkadaşlar. Şurada böyle köy evleri olacak. En sonunda benim kendi şahsi evim olacak. Gayet güzel olacak bence. Şurada bir de girişimiz vardı. Girişimizi açabilir miyiz tekrar ya? Aha güzel güzel. Tamam o zaman arkadaşlar ben burayı yapayım. Geleyim. Hadi görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, köy evlerimizi buraya yerleştirdim. Şimdi şuraya aklıma çok iyi bir fikir geldi. Yemin ederim aklıma çok iyi bir fikir geldi arkadaşlar. Tam buraya gideceğim. Ahmet'in evini kopyalayacağım. Ama bu iş biraz zor olacak çünkü arkadaşlar Ahmet şu anda evinde ve buradan yukarıya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Evet, ismi gözükmüyor şu an galiba çatı katında. Yukarı çıkacağım. Ahmet'in evini kopyalayacağım ve buraya değişik bir şekilde koyacağım. Şuradan biraz daha ilerleteyim şöyle şurayı arkadaşlar. İlerledikten sonra biraz yol çekeyim, buraya koyayım. Gayet iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım şöyle bir küreğimizi alalım, nasıl duracakmış. Nasıl duracak acaba? Şu an şöyle hop hop rastgele rastgele rastgele, tamamdır. Buraya evini yapıştıracağım. Dış katmanını yapıştırmayacağım. Gerek yok. Boşa yer kaplamasına hiç gerek yok. Direkt evi yapıştıracağım. Kediyi de buraya getireceğim. Köylüleri falan koyacağım. Hatta şimdi koyayım arkadaşlar köylüleri. Artık buradasınız köylüler. Artık siz de buranın vatandaşısınız. Yani gerçek değil burası ama yani vatandaşısınız buranın. Hadi bakalım. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle yavaştan yukarı doğru çıkabiliriz. Ahmet'i ben dışarı çağıracağım, arayacağım şimdi. Dışarı çıkınca evine geldiğini söyleyeceğim. Tekrar arayıp hadi bakalım. Alo Ahmet, alo.
Alo.
Git şey, ben şeydeyim. Köyün oralardayım.
Ne?
Köyün oralardayım.
Nerede?
Geliyorum eve doğru. Beni alsana ya.
Ben evdeyim.
Alsana beni.
Tamam geliyorum. Hadi kapat lan.
Evet, hadi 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 görüşürüz.
Kapat.
Aha gidiyor. Ahmet gel evine la. Aramamışım, dur bir saniye.
Lan.
Alo.
Alo. Ne var lan?
Allah abi şaka yapmıştım lan, ağacın dibindeydim ben. Gel lan gel. Kapa telefonu.
Ya sen tövbe tövbe.
<laughs> Ahmet ne haber lan? Ne haber?
Oğlum sen nereden çıktın lan?
Ben buradayım oğlum, buradan çıktım.
Nereden çıktın?
Buradayım ben.
Oğlum ben buraya lan bakmış. Neyse ya gel içeri ya gel.
Allah Allah, geliyorum.
Soğukta üşümeyelim gel ya.
Sen şu evin çatısına bakabilir miyim ya?
Bakabilirsin. Gel beraber bakalım ya.
Aa hayır. Aa bir saniye. Çok fena karnım ağrıyor, bana bir ilaç git al gel. İlaç al.
Oğlum döverim ben seni. Git lan sen. Allah Allah.
Aa, çok kötüyüm.
Ben seninle mi uğraşacağım?
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Ya abart ya abart.
Yürüyemiyorum.
Geç şu yatağa.
Yürüyemiyorum.
Tövbe tövbe.
A a a a a.
Git. Allah Allah.
Ah git gel.
Geliyorum bekle lan bekle.
Tamam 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 tamam.
Allah.
Enayi. Heh, tamam. Hadi arkadaşlar şimdi şuradan tutacağım. Nereden? Buradan değil de direkt şöyle şuradan alsam nasıl olur ya? Düzgün almaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa orada değil, sığmaz bu ev. Hemen şöyle bir kreatife geçmek istiyorum. Yani yaratıcılık moduna. Şuradan şöyle üste doğru çıkalım biraz. Poz 2 diyelim. Hadi bakalım, hadi hadi. Şuradan indik aşağı. Buradan kopyaladık. Tamam gitmiş. Tekrar arayacaktır beni. Şöyle bir aşağı ineceğim. Çünkü bu evine gelecek. Gelecek bu evine. Ben şöyle bir aşağı ineceğim arkadaşlar. Oradan işlerimi bitireceğim. Sonra bu gelirse de gelir, gelmezse de gelmez. Hiç umurumda değil. Hadi bakalım. Şimdi şuraya bir evimi yapıştırayım. Ne tarafa doğruydu? Bu tarafa doğruydu. Bu tarafa yapıştırayım ya direkt. Ama yok be, biraz güzel dursun.
Lan. Alo Adem.
Ne var?
Oğlum bir tane ağacın dibinde pistonla varil buldum lan, bu ne?
Ha ne? Ne buldun, ne vurdun?
Bir tane ağacın böyle aşağısında pistonla varil var.
He, anlayamıyorum, sesin gelmiyor.
Varilin içinde de ağlar var.
Sesin gelmiyor.
Ay, kapat, geliyorum, ilaçı aldım.
Ya hayır ya. Gelme oğlum, gelme. Şuradan bir yapıştıracağım arkadaşlar. Şu evi koymak istiyorum artık, koyamıyorum ya. Neyse oldu diyelim artık, buna yapacak bir şey yok. Bu ev artık benimdir kardeşim. Buraya el koydum. Hadi bakayım. Şuraları da şöyle bir kıracağım arkadaşlar.
Alo.
Ne var?
Geldim geldim, neredesin?
Tamam ben gittim, evimdeyim ben.
Hangi ev?
Kaplumbağa deden.
Çocuk döverim seni. Bak döverim.
Oğlum sen beni nasıl döveceksin lan? Sen beni nasıl döveceksin lan? He?
Gel lan buraya.
Oğlum hayır lan, gelme. Gelme. Hadi kapadım telefonu arkadaşlar. O beni araya dursun. Ben de bu evi bir kökten bir değiştireyim ya. Biraz köy evlerine bir andırayım. Biraz da hani değişik bir şey yapayım ya. Köy evleri karışık yapacağım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şurayı bir değiştireyim gelin. Evet arkadaşlar, evin neredeyse tamamını bitirmiş bulunmaktayım. Son blokları da koydum ve bitti. Aa, bitmemiş. <laughs> Şuraya bir tuzak kapısı falan eklememiz lazım arkadaşlar. Neyse bunlar küçük detay. Hemen eklenir bunlar. Kapılarımızı şöyle ekleyelim. Bunlar minik detaylar ya, minik minik. Bu arada arkadaşlar düşündüğümden daha iyi oldu vallahi ya. Bu kadar olacağını beklemezdim. Harbiden daha iyi oldu. Aa hayır, yerini de kopyalamayı unutmuşum. Yerini kopyalamam lazımdı. Şu an çok kötü gözüküyor içerisi. Dur bir göstereceğim biraz sonra arkadaşlar. Şu son blokları da koyayım, tamam. Şuraya baksanız arkadaşlar. Iy, çok kötü. Neyse burayı da bir yapayım ben. Sonra da geleyim. Buraya tuvalet yapılır aslında da yok ya. Cam var kocaman. Boş verelim onu. Şu şekilde yeri bir normal meşe tahtasından yapalım arkadaşlar. Sonra da yaptıktan sonra da geleyim arkadaşlar. Sonra da Ahmet'e her şeyi açıklayayım be. Çok güzel olacak arkadaşlar. O kısmı kaçırmayın. Videonun sonuna kadar izleyin ve abone de olun. Kaçıncı bir 100. kez söylüyorum. Olanlar olsun olmayanlar olmasın. Hadi bay bay. Arkadaşlar her şeyi bitirdim. Bu ev bitti ve özel hilemiz sayesinde bam diye çıkabiliyoruz benim arkadaşlar. O zaman yavaştan şöyle yukarıya doğru çıkalım. Ahmet orada her zaman gibi. Benim aşağıda, Ahmet beni göremeyecek ve evet Ahmet burada uyuyor, bir tek odun kasmış. Bak galiba ahır yapacak kendisi için. Neyse şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Ahmet'in gitmesini bekleyeceğim. Sonra yukarıdan yukarıya doğru çıkacağım. Hatta şuraya bir tane TNT sallayayım ya bir saniye. Ama dur, ben alttayım şu an. Alta sallanacak büyük ihtimal TNT. O yüzden şöyle bir kendi yerime geçeyim. Yukarıya doğru çıkayım ve TNT ile patlatayım onun yerini arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim. Aha şöyle çatı katını patlatayım. Çatı katına odaklansın. Summon TNT yazıyoruz ve bam. Bakalım bakalım Ahmet. Ahmet patladın Ahmet. Ne sesi duymadı herhalde. Dur tekrar bir tane daha patlatacağım. Şöyle bir kenardan patlatayım. Tamam.
Lan. Lan orada parçacık ne lan?
Eve hiçbir zarar gelmediğini zannediyor ama dışarıya çıktığı anda şu anda zarar yok.
Ne oluyor oğlum?
Şu anda zarar yok ama gördüğünüz üzere.
O evde lan çatı gitmiş.
<laughs> Çatı gitmiş.
Komşular yetişin.
Komşu mu var la burada? Şuna bakın arkadaş, komşu komşular için diyor.
Komşular yetişin komşular. Evimi patlattılar.
Kardeş sen Ahmet'e yardım etsene ya.
Alo Adem alo.
Ne var lan?
Evimi patlattılar, bir daha patlattılar.
<laughs> Oğlum nasıl patlatıyor sen, manyak mısın?
Lan burayı da patlatmışlar ya.
Oğlum ya Allah aşkına.
Oğlum evim patlıyor, evim patlıyor. Gel yardıma, sana ilaç aldım he.
İlaç mı aldın? Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Evet.
Geldim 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 Ahmet.
Lan ne ara geldin?
Buradayım.
Al lan al al.
Selamünaleyküm.
İlacını al al.
Selamünaleyküm. Oo, ilaç ilaç ilaç.
Lan sen miydin patlatan yoksa?
Yo. Bu ne oğlum? İçilmiyor bu.
Evin civarında bir tek sen varsın.
İçilmiyor. İçemiyorum bunu. Al şunu.
Sen içemiyorsun.
Ne?
Oğlum evin civarında bir tek sen varsın. Demek ki sen patlattın.
Hayır hayır. Ben patlatmadım.
Geber geber. Demek ki sen patlattın. Allah kafana kazmayla vuracağım.
Hayır hayır, dur bir dur bir dur bir.
Geber. Geber lan. Oğlum ne dur lan? Sen patlattın demek ki.
Duracaksın. Duracaksın. Şimdi arkadaşlar bir anda şu ağacın arkasına geçtiğim anda kaybolacağım. Biraz yavaşlatmam lazım ama onu.
Lan neredesin?
Buradayım oğlum.
Oğlum, oğlum neredesin lan Adem?
Buradayım lan. Buradayım lan. <laughs> Koş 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 koş.
Neredesin?
Ahmet yakalayamayacaksın lan beni. Hadi bakayım lan. Oğlum öyle bir tutturdum ki sen bana bakmaya çalışıyorsun ama bulamıyorsun.
Oğlum.
Hadi bakalım. Aha.
Lan yoksun burada. Lan nereye gittin?
Nereye mi gittim? Evinin önüne gel sen. Evinin önüne. Evinin önüne gel.
Ha, geliyorum lan geliyorum. Ha geldim. Ne olmuş ki?
Halının ortasına git. Halının ortasına.
Ya ne allı ortası?
Halı ortası. Halı. Halı ortası. Halı ortası. Halı. Enayi oradan kazıyor bak. Ya.
Lan bu ne? Bu demir. Buradaki merdivenler.
Bak bak bak, sese bak sese.
Buradaki merdiven. Adem!
Adem.
Lan burası neresi?
Nasıl Ahmet?
Lan sen ne yaptın manyak çocuk?
Son 2 gündür burası için uğraşıyorum Ahmet. Burası sana tanıdık geliyor mu?
Oğlum.
He, burası.
Lan benim evimi çalmışsın. Geber lan.
<laughs> Vuramazsın oğlum, boşuna uğraşma.
Lan, lan neden?
Bu arada sana şöyle bir haberim var. Burası artık senin yeni evin. Tamam mı? Burası artık senin yeni evin.
Lan ben yapay dünyada
Şöyle sana birkaç tane meşe fidanı vereceğim.
kaldım ben burada.
Daha da bir şey vermeyeceğim. Artık
Tohum ver bir tane. Gerçi tohum var. Su ver su. Su. Bir tane su.
su mu? Su su su. Tamam, su da vereyim. Su da vereyim. Tamam. Bundan sonra sen buradasın.
Yaşam için ya.
Eğer buradan çıkarsan sen bombalanırsın. Bomba sistemi kurdum buraya. Evet. Bomba sistemi.
Ne bileceğim ben? Hadi çıkıyorum. Ha.
He, oradan demiyorum. Kırmaya çalışırsan diyorum. Bomba sistemi kurdum.
Ya bir git ya. Dur kırıyorum. Bak bak kıracağım.
Bak kırarsan ben kendi elimle patlatırım.
Heh. Tamam.
Valla. Valla.
Ben, oğlum ne diyorsun lan sen? Al. Lan.
Dur lan, gel lan şuraya. Git lan şuraya. Geç. Geç.
Oyunun açığını buldum.
Hayır, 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 hayır.
<gasps> Bay bay.
Hayır, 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 gidemezsin oraya. Gidemezsin. Dur lan burada.
Hayır.
Sen buranın deneyisin artık.
Dur, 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 dur.
Buradasın sen. Buradan gidemezsin.
Bak köylüleri öldürürüm. Blok verin. Kırın şuraları.
Al al sana. İstediğin kadar odun veriyorum. Ne yaparsan yap bu odunlara, tamam mı? Hiç umurumda değil.
Kıramadıktan sonra ne anlamı var?
Ne?
Kıramadıktan sonra ne anlamı var?
Yani de neyse. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet Ahmet, bir günün daha sonuna geldik. Sana burada kolay gelsin.
Bu, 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 bu.
O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.
Beni burada bırakma.
Bay bay. Abi sen de bitir lan yerinde.